Kesimden bu şekilde dörde katlayacağım ama takma kol yapacağım. Nelere dikkat ederek yapacağım? Şöyle düzelteyim. Tersinden de yapabilirsiniz. Tersi benim tersime geliyor, yapamıyorum. Şimdi bu şekilde aldım. Arkayı koydum yine. Yine arka. Şimdi bakalım bir omuza. Şöyle çıkartayım da daha rahat çizeceğim sanki çıkartınca. Şöyle. Arka orta yakaya bu şekilde işaretimi aldım. Omuza kadar. Omuzdan çizdim. Kol oyuntusuna kadar. Altındaki <clears throat> yeri de çiziyorum. Cibanalı mı yapacaksın?
Ya evet hocam.
Şöyle tahmini böyle çizdim. 4 katlı. Bunu normalde böyle elinizi vere vere yapmanız lazım. Tamam. Böyle elinizdeki o dikişe takip ede ede çizmeniz gerekiyor.
Dikişleri takip edin.
Ben şöyle bir kol oyuntusu elim alıştığı için çizebiliyorum. Şimdi böyle arka yakanın arka yakada bu şekilde pay vererek, o ribanalı istiyordu. Bu bitmiş haliydi. Azaltacağım o yüzden. Şimdi payımı ve
Kesmiyor.
başka makas var mı?
Dört kat ya zor kesiyor.
Yok, makas İlknur Hanım çok iyi kesmiyor zaten. Payımı veriyorum.
Yeni almamış mıydın ilk gün? Değil mi?
Yeni aldım ama.
Yeni mi aldın? O zaman bir şeye sürmüşsün, iğneye falan. Bak kesmiyor bir yere. Şimdi bunda yapmam gereken ne?
Ön oyuntusu. Ve kol oyuntusu.
Kol oyuntusu ve
Boyun.
Ön boyun oyuntusu.
ön yaka oyuntusu. Şuradan ben çizim kafanızı karıştırmasın. Ne yapıyordum? Yakayı
4-5 santim daha aşağıdan.
Evet. Omuzu oynamıyorum. Bir böyle oval bir şekilde çizimimi yapıyorum. Bunu dilerseniz ön yaka aynı arka yakayı yaptığım gibi çizgisini alırsınız, çizgisini alırsınız, kesersiniz. Şimdi neydi? Önüm biraz arkaya göre daha oyuktu. Omuzda oynama yapmıyorum. Daha derin giriyorum. 1 santim kadar. Daha sonra
Burayı tamamlıyoruz.
bunu böyle bitiriyorum. Bunu öne çevirdim.
Pratik.
Bu şekilde ön olmuş oldu. Ön. Şimdi kola bakalım.
Öbürünün kolunu ellemiyorsunuz değil mi hocam?
Neyin kolunu?
Hani bunun kolunu oydunuz ya, bununkini
Elleyeceğiz şimdi. Dur.
Kolu da ön arka diye ayırman lazım.
Şimdi düz boy ipine dikkat ettim.
Yok, normal zaten bunu iki tane yaptığı için gerek yok.
Soyacağım hocam.
Hani tek tarafını çizseydi öyle olurdu.
Şimdi
Yok, pratik kesin önce.
birazcık daha az katlayayım. Şöyle 4 katlı tersinden katladım. Bakın şurada kumaş yok. Bu şekilde olmaz. Bunu böyle elinizle düzelte düzelte hissede hissede yapmanız lazım. Dün bundan 3 parça kesenler oldu. Ben şok. Şimdi arkayı baz alıyoruz. Bunu koydum böyle arka olarak. Zaten kol boyu ölçüsü de tam oluyor. Bunu da böyle oyuntumu verdim. Bunu da böyle elinizle ister iğneleyin o şekilde alın. Tamam mı? Şu şekilde şöyle dikişe gelen yeri. Bakın bu şekilde dikişi bu sabuna kadar olan şey çizgiye kadar olan yerden kesik kesik.
Sevelim.
Şimdi ben ne yaptım? Önü çizdim ama hiç söylemiyorsunuz. Böyle yaptığım zaman önü çizmiş oluyorum.
Fark etmedik. <laughs> Fark etmez, onun oyuncusu çok değildi zaten hocam.
Tamam mı? Şimdi bir santim bunu yaparken tam tersini yapıp çizeceğim. Şimdi ben bunu bir santim yukarı vererek getireyim.
Forma çok anlaşılmıyor ya, biz anlayamadık.
Kol boyunu da böyle alabilirsiniz.
Ama zaten seri üretim ya. Yavaş yavaş yapıyorlar.
Şöyle aldım buraya kadar çiziyorum.
4 katlı kestim. Ay çizdim. Buraya pay vermiyorum. Şey gelecek çünkü. Civana. Bunu da paylı bir şekilde şimdi ön yapacağım. Şimdi hepsi arka bunun.
Çünkü arka bir tık daha büyük.
Yüksek. Şimdi böyle yapıyorum. Ortadan bir çıt atıyorum.
Çıtımı atıyorum. Atıyorum.
Şimdi şöyle çizgisiz yerinden yapayım. Şimdi bir tarafı önü çizdim ama oradan kesmedim.
Ama zaten bir önü çizmiştiniz ya, oradan kestiniz. Ha.
Şimdi çıtımı attım. Çıtlar birbirine denk gelecek şekilde.
Bir santim oyu.
Burayı 1 santim kadar
Gördün mü? O anlattığım olay şeydi.
oyuyorum.
Ön arkayı bence öyle.
Ama burayı böyle yapmıyorum. Burayı böyle yükseltiyorum.
Sen bilirsin.
Bunu böyle keskin bir şeyle değil de.
Ha, ondan mı kullanırım diyorsun? Ha, tamam, sen bilirsin. Biliyorum. Onun hikayesini. <laughs> Parça kumaş diye almıştım.
Burası ön. Burası arka.
Çıt atabilirsiniz hocam.
Ön.
Ben kestim ama şey İyi çünkü.
Evet, çıt da atabiliriz. Arka. Bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok önermiyorum ama çok mecbur kalırsanız bakın yüksekliği de çıktı zaten.
Elinize sağlık.
Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu kadar.